Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kimse Bilemez kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P E S oynayacağız. P E S yirmi bir mobil oynayacağız diyelim.
Maç
Etkinlik modu diyelim, yükleniyor. Devam et diyelim. Aksiyon maçı diyelim. Evet. Evet. Şimdi ileri diyelim. Orta seviye diyelim. Evet, rakip aranıyor. Rakip aranıyor, güncelleniyor. Madrid Rosas diye bir takım çıktı. Onların kadrosu nasılmış? İşte böyle Suarez falan filan var. Bende Suarez yok. Arkadaşlar her gün video gelmeye devam edecek. dört yüz abone, dört yüz küsür abone olduk. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Çok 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 teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hedef dört yüz elli abone. Şimdi Rummenigge şut, kaleci kurtardı. İkinci hamle Messi. Şimdi Dani Parejo, kaleci bir kez daha kurtardı. Kalecinin işine şey kaçmış. Ter Stegen kaçmış. Altay kaçmış. Muslera kaçmış. De Jong. De Jong. De Jong. De Jong, De Jong, De Jong. Beşinci dakikada topu havalara gönderiyor. De Jong attı Messi'ye. Messi çıkış yolu arıyoruz. De Jong şut dışarıya bu sefer. Out. Şimdi kaleci atışı kullanacak. Kimmiş lan bu kaleci? Oblak. Ben de diyorum kim bu kadar iyi kaleci? Kim bu kadar iyi kurtarışlar yapıyor?
Era.
Dani Parejo. O geçti rakibini. Rummenigge, Rummenigge korner. Rummenigge korner. Korner kazandırıyor Rummenigge. Şimdi Messi köşe vuruşunu kullandı. Dani Parejo attı pasını De Jong'a. De Jong çıkamadı. De Jong'a bir pas daha, şut, korner. De Jong kurdu, kaleci Oblak kurtardı. Bir korner vuruşu daha kazanıyoruz. Şimdi Messi korneri kullandı. Shelby. Shelby'den tripini Rummenigge.
Piral.
Offside yok. Offside yok. Ronaldo oradan bir şut. Toptan kolay bir top.
Ye.
Lionel Messi attı pasını Ronaldo'ya. Cristiano Ronaldo yandan dışarıya. Out. Joao Felix. Trippier. Trippier. Suarez. Kaleci Navas. İlk şutunu atıyor rakip takım. Şimdi Carrasco.
Carrasco da kullanacak şimdi köşe vuruşunu. Suarez, Suarez ortaya açtı, Bonucci kafayla uzaklaştırıyor. Messi de kafayı vurdu. Yavaş kafa ve ilk yarı sona erdi. sekiz tane şut çekiyoruz. S F bir sıfır öndeyiz. Messi. Şimdi attı Rummenigge. Rummenigge döndü. İkinci hamle top havada gol. Lionel Messi çarptı. Kaleci kurtardı. İkinci hamlede boş kaleye ilerliyor Lionel Messi. Attı pasını Ronaldo'ya. Ronaldo, Cristiano Ronaldo yandan dışarıya. Out. Lionel Messi'ye. Lionel Messi diyor. Lionel Messi dışarıya. Out. Şimdi Oblak kale atışını kullanacak. Rummenigge. Lionel Messi'ye süper bir pas. Lionel Messi. Lionel Messi gidiyor. Lionel Messi attı pasını. Rummenigge. üç sıfır. Rummenigge. Sanki boş oldu aman ya. Anam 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 anam. Vay ne uzak. Ronaldo. Vieira. Lionel Messi şut yandan dışarıya. Çapçım. Ne olur Suarez fake attı Allah dedi. Oy. Suarez'e bak sen. Damn. Meow deme dur. Dur dur dur. Şimdi Rummenigge, Rummenigge kaleci. Şimdi ve maç bitiyor. Oy. Oy. Özel. Gold Ball'dan sarı veya siyah verecekmiş. Gümüş vermez inşallah. Sol bek İsmail Yedi. İsmail Y K mı sanki? <laughs> İsmail Y K ne yapıyor? Tamam. İyi. Şimdi bakalım orta seviye diyelim. Ve rakip aranıyor diyelim. Güncelleniyor. Olimpik Lyonnais diye takım çıkıyor. Bizden bayağı bir güçsüz. Bizim kadromuz. Evet. Bu ekranı gösteriyor Olimpik Lyonnais. Fenerbahçe diyor. Ve maç başladı.
Eyvah be.
Siktim seni.
Aha. Hiç beklemeden gol yedik vallahi billahi. Helal olsun ama güçsüz ama iyi gol attı. Helal olsun. Rummenigge süper bir şut çekti kornere. Tokatladı kaleci. Messi, kornerci Messi. Attı Dani Pereira'ya. Dani Pereira De Jong'a. De Jong ama yeter artık ya. Kornerden bıktım ya. Bu sefer İsmail Y K'ya attı. İsmail Y K penaltı yok mu hoca? Adamın anası ağladı ya. Oha hocam ama ya yeter ya. Dani Pereira, Dani Pereira gidiyor. Attı pasını Rummenigge, Rummenigge Messi'ye doğru. Messi'ye güzel pas. Şut ve gol. Lionel Messi yirmi ikinci dakikada beraberlik golünü atıyor. Lionel Messi süper bir gol attı. Lionel Messi durdu, yuvarladı, golünü attı pasını Messi'ye. Messi, Messi, Messi. Bu sefer biraz at, çok abarttı hatta. Sen Ronaldo değilsin, atamazsın. Ronaldo oradan şut gelebilir. Depay'a attı. Depay şut çekecek sanırım. Çekti kaleci. Şey, kornere atıyor topu. Navas. Şimdi köşe vuruşunu Dolipiti diye bir tane kullanacak. İsmini tam göremedim butondan, buton yüzünden. Şimdi Lenglet Bonik uzaklaştırıyor. Rummenigge, Lionel Messi attı pası. Lionel Messi gidiyor. Lionel Messi. Lionel Messi gidiyor. Süratli Lionel Messi kaleci kurtardı. İkinci hamle uzaklaştırıyorlar. Ve ilk yarı bitmek üzere derken bitti ilk yarı bir bir. Bir şutumuz var, onların üç şutu var. Başlayalım bakalım hemen ikinci yarıya. Hadi ben oyuncu değişikliği yapacak. Ve başlıyoruz ikinci yarıya. Ronaldo Rummenigge'ye doğru atmak istedi. Bildirim. Messi attı pası Martial'a doğru. Martial gidiyor. Martial şut. Kaleci tuttu ikinci hamle. Top havalarda gol. Müthiş bir gol Ronaldo. On numara vermiş. <laughs> Ronaldo ama çok hak ediyor. Messi'den daha da çok hak ediyor. Martial'ın şutunu çekmişti. Kaleci yaptı. Şutuna dayanamadı. Ayakta olsa bile zaten o şutu kurtarması imkansız gibi bir şeydi. O kadar sert durdu. elli dördüncü dakikada iki bir öne geçiyoruz. Maçı çeviriyoruz. Şimdi Messi Kaleye bıraktı. Martial vurdu. Top havalarda, gol üç bir. Martial üç bir yapıyoruz. Artık ikiye çıkartıyoruz. Ve maç bitiyor. Evet, maç bitiyor. Bir dahaki video ne olsun yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere. Her gün video gelmeye devam edecek. Aboneyi dört yüz yaptınız. Sizlerle çok teşekkür ederim. Ee, hedefimiz şu anda dört yüz elli. Ee, her gün abone çoğalırsa çok güzel olur arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Bu videoya tam tamına altmış like bekliyorum. Şimdilik görüşmek üzere. Şimdilik görüşmek üzere. Bye bye. Bir dahaki video nasıl yorumlara unutmayın bu arada. Açıklama kısmından da Süleyman'ın, yani Kod adı Ömer'in kanalına abone olabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere. Şarjım da bitiyor zaten. Bay bay.